2022 yılının ikinci toplantısını gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Buyurun Adnan Bey.
6 sayfadan herkes düşüyor. Meclisi dolaştık. Hep beraber ekip olarak çalışıyoruz. Bulunduğumuz güne kadar devam. Saygıdeğer Meclis Başkanım, çok değerli meclis üyesi. Türkiye'miz aylık 10 milyar dolardan fazla ihracat yapan ülkeler arasında ihracatını en çok artıran 6. ülke durumuna, konumuna gelmiş durumdadır. Türkiye ile ABD arasındaki ikili ticaret hacmi geçen yıl yaklaşık %30 artmıştır. Türkiye satın alma yöneticileri endeksi yükseldi. Böylece imalat sektörünün durumu son 7 ay boyunca iyileşme göstermiş oldu. Reel kesim güven endeksi son 2 aydır artıyor. Ekonomi güven endeksi Ocak ayında bir önceki aya göre yaklaşık 3 puan artış sağlamıştır. Tüketici güven endeksi %6 arttı. Bu arada geçen ay ülke genelinde 109'u anonim, 1250'si limite şirket statüsünde, 1359 yabancı ortak sermayeli şirket kurulmuştur. Şehrimizde yabancı sermayeli firma sayısı bak her geçen güne artıyor, 278'e ulaştı. Bu şirketlerdeki yabancı sermaye oranı %63'ü geçti. Bunlar 53 firma ile birinci sırada İran, ikinci sırada 52 firma ile Almanya, üçüncü sırada 20 firma ile Suriye, Fransa, İtalya olarak devam etmektedir. Geçen ay arkadaşlar 100 gerçek kişi ticari işletme Denizli Ticaret Odası'nda kuruldu. Şehrimizde kurulan şirket sayısı bir önceki aya göre %13.64 arttı. Ocak'ta bir önceki aya göre şirket sayımız 13.64 arttı. Ocak'ta yeni kurulan gerçek kişi ticari işletmelerimiz ile kooperatif ve şirketlerimizin toplamı ise 134 oldu aylık. Geçen yıl imalat sektöründe sağlanan istihdamın bir önceki yıla göre yaklaşık %38 artırmışız. Sanayicimiz geçen ay 351,5 milyon dolarlık ihracat yaptı. Bir önceki yılın aynı ayına göre yaklaşık %20'lik bir artışımız gerçekleşti. İhracatımızın da toplam arkadaşlar %68'ini Avrupa Birliği ülkelerine gerçekleştiriyoruz. İthalatımız geçen yıl 2.1 milyar dolara yaklaştı. Bir önceki yıla göre yaklaşık %44 ithalatta da artışımız var.